Evet, bu ne marka biçerdöver anlamaya çalışıyor. Tohum biçerdöveri. Tohum için özel üretilmiş. Torklu.
Siz ikiniz de aynı tankerden alıp dolduruyorsunuz değil mi? Ortak bir şey yapıyor. Bozok mı girecek?
Devlet çiftliklerinde kullanılıyor. Ülkemizde tohum firmaları tarafından kullanılıyor.
Hasan Agam tohum mu çıkarıyor?
Abi bu tohum çıkarmak için özel bir biçerdöver bu.
Evet.
Deneme tohumları yapıyorlar ya.
Hı. Parsel parsel değil mi küçük?
Deneme tohumları için. Evet.
Abi kaç dönüm yer yapar bu ya? Günde yapar mı 30 dönüm yer?
Önemli değil ki.
Önemli değil. Bunlar ev içi ev içi tohum ekiyorlar ya.
He.
Küçük küçük parsel. Bunu ölçüleri satmıyorlar.
Abi bu deneme amaçlı mı gönderdiler? Ne yaptılar acaba?
Tabii deniyorlar işte.
Yok, tohum firmalarında var bunlardan.
Değil mi abi?
Tabii.
O bacalar ne tepedeki bacalar?
Sana çıkıyor işte.
Çok detayını ben de bilmiyorum ki işte yani çalışırken görmedik.
Tohum, bak şu sağdaki tohum herhalde.
Ufağını büyüğünü mü ayırıyor, kırığını mı ayırıyor. Artık nasıl bir sistemdir? Normal biçerdöver sistemiyle aynı.
Onlar aynı değil mi?
Aynı. Her şey aynı. Sadece bunda ilave belki tohumluk çıkarmak için daha farklı bir elek sistemi vardır.
Tabii ya.
Tırmık kim o gün? Özgür'ün tırmığa benziyor bu.
Bizim değil.
He?
Bizim değil o.
Kimin?
Şeyin. Bak bu sizinmiş. Hani sizin değildi o?
Hangisi?
Mehmet Ali abiymiş o.
Hangisi?
Bak bu. Almış bunu.
Büyüğü.
Alır, alır.
Karşıdaki mi?
Bant sistemli boğazı.
Bunu. Kim diyor ya? Biz almadık ya, haber yok ya. Başka da mesaj o ya.
Burada boşaltmak için boşaltıcı sistem. Bunun detayı bu kadar arkadaşlar. Sarsak sistemi yok. Üstte bir dana göz dediğimiz elek sistemi. Altta bir başka elek sistemi daha var. Çift kademe.
Yani bunun özelliği deneme tarlalarında deneme tipi özel üretilen tohumların başka bir tohumla karışmadan hasat edilebilmesi için amaçlanmış, yapılmış mini biçerdöver.